Genellikle kalp sağlığına yararlı olduğu düşünülen bazı kuru yemişlerin altmış yaş üstü kişilerde kalp hastalığı riskini yüzde kırk sekize kadar artırabilir. Bu rakam aniden ortaya çıkmadı. Amerikan Kardiyoloji Koleji dergisinde yayınlanan bir araştırma bu endişe verici bağlantıyı vurguladı. Bu bulgu birçok yaşlı insanın sağlıklı beslenme tercihleri yaptığına inandığı düşünüldüğünde daha da endişe verici. Fındık tüketerek farkında olmadan kan basıncını artırıyorlar. Gizli iltihabı teşvik edebilir, atar damarlarını tıkayabilir ve hatta bilişsel gerilemeyi hızlandırabilir. Gerçekten de düşük karbonhidrat içeriği nedeniyle sıkça övülen bir kuru yemişin zararlı bir bileşikle ilişkilendirildiği ortaya çıktı. Vücutta birikerek uzun vadede karaciğere, böbreklere ve hatta beyne zarar verebilen maddelerdir. Eğer bu sizi endişelendirmiyorsa bu fındığın şu anda sayısız kilerde bulunduğunu hatırlatalım. Atıştırmalık çekmecenize şüpheyle bakmaya başlamadan önce şunu bilin, iyi haberlerimiz de var. Bazı kuru yemişler aslında kalp sağlığı ve zihinsel uyanıklık için faydalıdır. Bu da onları altmış yaş ve üzeri kişiler için mükemmel seçenekler haline getiriyor. Bugün sağlıklı yaşlanmaya faydalı olabilecek kuru yemişleri inceleyeceğiz ve mutfağınızdan hızla çıkarılması gerekenler. Sonuna kadar kalın çünkü fındık listesindeki bir numaralı fındık kaçınılması gereken gizli bir dezavantajı vardır ki nadiren manşetlere çıkar. Ancak sağlığınıza ciddi zararlar verebilir. Bu arada yorumlarda nereden izlediğinizi bize bildirin ve bu videoyu beğenmekten çekinmeyin. Ve bu tarz bilgilendirici içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi altın yıllarınızda düzenli olarak tüketmeniz gereken dört kuru yemişi keşfedelim ve sağlığınıza sessizce zarar verebilecek dört tanesi. Bademle başlayalım. Kemikleri güçlendirmedeki rolleri sıklıkla göz ardı edilir. Yıllar geçtikçe daha da acil hale gelen bir endişe. Sırrı yüksek kalsiyum ve E vitamini içeriğinde gizlidir. A yaşlı yetişkinlerde kemik yoğunluğunun korunmasına yardımcı olan iki besin. Kemikler yaşla birlikte özellikle altmış beş yaşından sonra doğal olarak daha kırılgan ve gözenekli hale gelir. Bu da kırıkları hareket kabiliyeti ve özerklik için gerçek bir tehdit haline getiriyor. Günde çeyrek su bardağı badem tüketmek yaklaşık yüz miligram kalsiyum almanızı sağlar. Çok fazla bir şey gibi görünmese de bu besin yaşla birlikte hızlanan kemik kaybını yavaşlatmaya yardımcı oluyor. Badem aynı zamanda kalsiyumu kemiklere taşıdığı bilinen magnezyumun da iyi bir miktarını sağlar. Atardamar duvarları boyunca birikip sorunlara yol açmasına izin vermek yerine.
Badem ayrıca özellikle tekli doymamış yağ asitleri nedeniyle kalp sağlığına da katkıda bulunur. Zararlı kabul edilen L D L kolesterolün düşürülmesine yardımcı olur. Kalp hastalıkları yaşla birlikte artar, bu nedenle her küçük şey kan damarlarının sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Günde yaklaşık on beş ila yirmi adet çiğ veya tuz eklenmemiş kuru kavrulmuş badem yemeyi hedefleyin. Bir diğer faydası, bademler porsiyon başına yaklaşık üç virgül beş gram lif içeren yüksek bir içeriğe sahiptir. Kabızlık problemlerini azaltmanın basit bir yoludur. Tulsa Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırmanın bademin antioksidan özelliklerini vurguladığını belirtmekte fayda var. Beyin hücrelerini oksidatif hasardan koruyabilen, potansiyel olarak zihinsel gerilemeyi yavaşlatabilen yaş ilerledikçe birçok kişinin korktuğu şey. Mümkünse kabuklu bademleri tercih edin çünkü kabuklar fitokimyasalların çoğunu içerir. E vitamini ile sinerji oluşturarak antioksidan etkiyi artırır. Özellikle yutma güçlüğü çekiyorsanız boğulma riskine karşı iyice çiğnemeyi unutmayın. Şimdi beyin sağlığıyla o kadar yakından ilişkili olan cevize geçelim ki şekli bile minik bir beyne benziyor. Bu bir tesadüf değil. Ceviz, yaygın kuru yemişler arasında en yüksek alfa-linolenik asit seviyesini içerir. Alfa-linolenik asit, beyin hücre zarlarını güçlendiren bitki bazlı bir omega üç yağ asididir. Böylece bu hayati iletişim kanallarının sürdürülmesine yardımcı oluyoruz. Nutrition dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre günde yaklaşık üç veya dört kuru yemiş tüketen yaşlı yetişkinler sekiz hafta boyunca zihinsel esnekliklerinde ve bilişsel süreçlerinin hızında gözle görülür bir iyileşme görüldü. Kuru yemişlerdeki polifenoller kan-beyin bariyerini geçebilir ve doğrudan sinir dokusunun iltihabıyla mücadele eder, Alzheimer hastalığı ve bunama gibi hastalıkların ilerlemesini yavaşlatabilir. Kuru yemişler ayrıca yaşlandıkça uyku sorunu yaşadığınızı fark ediyorsanız harika bir haber olan melatonin içerir. Yaş ilerledikçe melatonin seviyeleri doğal olarak azalır. Bu nedenle akşamları bir avuç kuru yemiş tüketebilirsiniz. Daha iyileştirici bir uyku uyanıklık döngüsünün yeniden sağlanmasına yardımcı olabilir ve kalp damar sistemi için faydalarını unutmayın. Ceviz, kan damarlarının daha etkili bir şekilde genişlemesine ve daralmasına yardımcı olan arginin adı verilen bir amino asit içerir ve oksidatif stresle savaşan polifenoller içerir. Yüksek tansiyon için ilaç kullanıyorsanız bunlar mevcut tedavinize hoş bir katkı sağlayabilir. Çünkü hipertansiyonu kontrol altına almak için atardamarların esnekliğini korumak çok önemlidir. İdeal olarak fındıkları hassas yağlarının bozulmasını önlemek için buzdolabında saklayın ve günde yaklaşık yedi ila dokuz adet ceviz yarısı tüketin. Eğer mümkünse kabuklu olarak satın alıp kendiniz kırın.
Bu, elleriniz için hafif bir egzersiz ve ince motor becerilerinizi korumanın nazik bir yolu olabilir. Bazı insanlar kuru yemişlerin hafif acı tadından hoşlanmazlar. Ancak bu aslında yüksek antioksidan içeriğinin bir işaretidir. O halde bu lezzetten kaçınmak için hiçbir sebep yok. Öte yandan fıstık, badem veya ceviz kadar tanıtım alamayabilir. Ancak yine de kan basıncını kontrol etmede güçlü bir müttefiktirler. Potasyum açısından zengindirler ve sodyum açısından da oldukça düşüktürler. Çoğumuzun farkında olmadan çok fazla tuz tükettiği bir zamanda Antep fıstığı özellikle yaşlılar için faydalı bir denge sağlar. Böbrekleri fazla sodyuma atmakta zorluk çekebilir. Yapılan araştırmalar Antep fıstığının düzenli tüketiminin sistolik kan basıncını üç ila beş puan azaltabildiğini gösteriyor. Mütevazı ama önemli bir gelişme. Ayrıca Antep fıstığı gözün makulasını koruduğu bilinen karotenoidler, lutein ve zeaksantin içerir. Yaşa bağlı makula dejenerasyonu altmış yaş üstü yetişkinlerde görme kaybının yaygın bir nedeni olduğundan her türlü korumayı almakta fayda var. Eğer hassas dişleriniz veya diş etleriniz varsa Antep fıstığı çiğnemesi en kolay kuru yemişlerden biridir. Parlak yeşil ve mor renkleri antioksidanlarla dolu olduklarını gösteriyor. Yaşlanmayı hızlandıran serbest radikalleri etkisiz hale getirmek için. Bir diğer faydası ise Antep fıstığının kabuğunu soymak tüketimi yavaşlatır. Bu da aşırı atıştırmanızı önleyebilir. Bu boş kabuk yığınını gördüğünüzde bu sizi bir mola vermeye davet eden bir işarettir ve kaç tane fıstık yediğinizi düşünün. Bu durum özellikle kilolarını kontrol etmek ve porsiyon boyutlarına dikkat etmek isteyen yaşlı yetişkinler için geçerlidir. Ellerinde artrit olan kişiler için yarı açılmış fıstıklar kolay açılma ile kabuklarını soymanın verdiği haz arasında iyi bir denge sunar. Yaklaşık kırk dokuz adet fıstık veya tipik bir otuz gramlık porsiyon, ideal olarak çok fazla tuz eklenmeden günlük iyi bir hedeftir. Ons başına yaklaşık üç gram lif, kan şekeri sorunlarınız varsa faydalı olabilir. altmış beş yaş üstü Amerikalıların yaklaşık dörtte birinin diyabet veya prediyabet hastası olduğu göz önüne alındığında glikoz düzenlemesine yönelik her türlü yardım önemli olabilir. Son olarak birçok beslenme uzmanının tiroid sağlığı için süperstar olarak kabul ettiği Brezilya fındığından bahsedelim. Yaşlanma sürecinde sıklıkla göz ardı edilen bir faktördür. altmış beş yaş üstü insanların yaklaşık yüzde yirmisi tiroid rahatsızlığından muzdariptir. Bazen farkına bile varmadan.
Brezilya fındıkları olağanüstü yüksek seviyelerde selenyum içerir. Tek bir kuru yemiş genellikle önerilen günlük alım miktarından daha fazlasını sağlar. Selenyum inaktif tiroid hormonunu aktif forma dönüştürmeye yardımcı olan ve böylece metabolizmayı hızlandıran bir mineraldir. Ruh hali dengesi ve enerji düzenlemesi. Ayrıca Brezilya fındıkları sinir hücrelerinizi çevreleyen koruyucu kılıfın hasar görmesini önleyebilen özel yağ asitleri içerir. Miyelin adı verilen bu yapının çok çabuk bozulması daha iyi koordinasyon ve daha yüksek bilişsel hız sağlıyor. Brezilya fındıklarında bulunan selenyum formu doğal olarak bir sentetik takviyelere göre vücut tarafından daha kolay özümsenir. Hem doyurucu hem de doyurucu kremsi bir dokuya sahiptirler. Eğer kalori alımınıza dikkat ediyorsanız bu çok önemlidir. Ancak Brezilya cevizini günde bir veya iki tane ile sınırlayın çünkü aşırı selenyum tüketimi zararlı olabilir. Eğer kabuklu olarak satın alabilirseniz daha da iyi olur. Çünkü bu şekilde besin değerlerinin daha uzun süre korunmasına yardımcı olabilirsiniz. Yüksek yağ içerikleri nedeniyle oda sıcaklığında bozulabileceklerinden buzdolabında saklanmaları en iyisidir. Kabızlık çeken kişiler genellikle az miktarda Brezilya fıstığı ekleyerek rahatlama bulurlar. Çünkü yağları ve lifleri bağırsak geçişini kolaylaştırır. İlginç bir araştırma ayrıca Brezilya fındıklarındaki antioksidanların koruyucu olabileceğini öne sürüyor. Telomerleriniz yaşla birlikte giderek yıpranan kromozomların bu kapakları, bu, bu kuru yemişlerin hücresel yaşlanmanın bazı yönlerini yavaşlatmaya yardımcı olabileceği anlamına geliyor. altmış beş yaş ve üzeriyseniz Brezilya fıstığı kesinlikle beslenmenizde yer almayı hak ediyor. Artık yaşlılara gerçek bir destek sağlayabilecek kuru yemişleri incelediğimize göre şimdi kaçınmanız veya en azından ölçülü tüketmeniz gerekenlere geçelim. Yer fıstığı, yaşlı yetişkinler için sorunlu kuru yemişler listesinin başında yer alır. Tırnak işaretleri önemlidir çünkü fıstık aslında kuru yemiş değildir. Bunlar yer altında yetişen baklagillerdir. Bu da onları küf ve bazı mantarların ürettiği toksinler olan aflatoksinlere karşı daha duyarlı hale getiriyor. Zamanla bu aflatoksinler birikerek karaciğer sağlığını tehlikeye atabilir, hatta kanser riskini bile artırabilir. Yaş ilerledikçe vücudun doğal detoks yeteneği azaldığından bu risk de artıyor. Ayrıca fıstıklar tetikleyici olabilen belirli proteinler içerir. Bazı kişilerde resmen alerjisi olmasa bile hafif iltihaplanma görülebilir. Bu ek iltihap eklem ağrısını artırabilir, kardiyovasküler sorunları yoğunlaştırabilir ve yaşlı yetişkinlerde zaten yaygın olan üç sorun olan bilişsel gerilemeyi kötüleştirebilir.
Fıstığın bir diğer dezavantajı ise yüksek oranda omega altı yağ asitleri içermesidir. Bu da iltihap giderici omega üçlerin dengesini daha da bozabilir. Ve eğer varfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlar alıyorsanız gizli bir risk vardır. Yer fıstığındaki K vitamini ilacınızın etkinliğini etkileyebilir. Genellikle hidrojene yağlar, tuz veya şeker içeren ticari fıstık ezmelerine dikkat edin. Hepsi kan basıncını yükseltebilecek ve kardiyovasküler sisteminize stres katabilecek bileşenler. Doğal fıstık ezmesi bile aşırı sodyum içerebilir ve bu ciddi bir endişe kaynağıdır. Hipertansiyonu olan yaşlıların büyük bir kısmı için. Muhafaza ise ayrı bir sorun. Yer fıstığı oldukça kolay bozulur ve serbest radikaller üretir, hücrelerinize zarar verebilir. Seri üretilen fıstıkların çoğu yüksek sıcaklıklarda kuru kavrularak üretilir ve bu da akrilamid oluşumuna neden olur. Bilişsel gerilemenin hızlanmasına katkıda bulunduğu düşünülen bir bileşik. Yıllardır fıstık atıştıran ve görünürde hiçbir sonuç elde edemeyen yaşlılar için sadece tüketimlerini sınırlamanız ve bunları bademle değiştirmeyi denemeniz gerekiyor veya haftada birkaç kez daha güvenli bir seçim. Düzenli olarak yapılan küçük beslenme değişiklikleri bile önemli faydalar sağlayabilir. Dikkatli tüketilmesi gereken yiyecekler listesinde bir sonraki sırada kaju fıstığı yer alıyor. Kısmen karbonhidrat içeriği diğer birçok kuru yemişe kıyasla şaşırtıcı derecede yüksek olduğu için ve bunların sadece orta düzeyde lif içerdiğini. Bu dinamik kan şekeri seviyelerinde daha fazla artışa neden olur. Eğer yaşlıların yüzde yirmi beşinin bir parçasıysanız bu sorunludur diyabetli veya prediyabetik olarak tanımlanan yüzde kırk sekizi. Kaju fıstığı aynı zamanda fiziksel bir tehlike de oluşturur. Pürüzsüz, kavisli şekli kolayca solunabilir. Yanlış kullanıldığında yaşlı yetişkinler arasında en sık görülen boğulma tehlikelerinden biri haline gelir. Yutma güçlüğü çektiyseniz veya düzgün çiğnemenizi engelleyen bir rahatsızlığınız varsa özellikle kaju fıstığına dikkat etmeli veya hiç tüketmemelisiniz. Daha da kötüsü, kaju fıstığı kalsiyuma bağlanan oksalatlar içerir, vücudunuzda mevcut olan ve emilimini engelleyen maddelerdir. Osteoporoz riski taşıyanlar için bu, ihtiyaç duyacakları son şeydir. Oksalatlar ile böbrek taşları arasında da potansiyel bir bağlantı vardır. Özellikle ileri yaşlarda pek de hoş olmayan bir durum. Kaju fıstığının işlenme şekli de dikkat çekicidir. Bunlar zehirli sarmaşıkta bulunana benzer zehirli bir bileşiği içeren bir kabukla kaplıdır.
Bu kabuğu soymak için besin değerini bozabilecek yüksek sıcaklık yöntemlerine başvurmak gerekir. Birçok kaju ürünü daha sonra yağda kızartılır ve bolca tuzlanır. Bu da kalori, sağlıksız yağlar ve sodyum ekler. Kaju fıstığı ayrıca enzim inhibitörleri de içerir. Bu da protein sindirimini etkileyebilir. Yaşlı insanlar genellikle yeterli proteini emmede zorluk çekerler. Neden ekstra bir engel ekleyelim? Kremalı tadı bağımlılık yaratabilir, aşırı yemeği teşvik eden, kilo alımına yol açan ve asla ideal olmayan ama özellikle altmış yaşından sonra idaresi çok zor. Eğer kremamsı tadı seviyorsanız ceviz veya badem uzun vadede daha sağlıklıdır.